Arkadaşlar merhaba. Bantaş'ın bilançosuna bakacağız. Evvela şu videoyu bir durdurun, şu yasal uyarıyı bir okuyun arkadaşlar. İkincisi, burada gördüğünüz her şey ama her şey çeyreklik. Buna nakit döndürme süresi de dahil. Nakit döndürme süresinden başlayacağız. Nakit döndürme süresi geçen yılın aynı dönemine göre uzamış. Bir önceki çeyreğe göre de kısa olmuş. Yani geçen yıldan kötü, bir öncekinden iyi diyebiliriz. Evet, işletme sermayesinde eksiklik var mı? Evet, şu anda işletme sermayesinde azalsa da herhangi bir problem yok. Net borca bakalım. Net borç kasadaki nakitler bir miktar azalmış. 258 milyondan 202 milyona gerilemiş. Reel anlamda ne olmuş ona bakalım. Evet, reel anlamda da nakitler azalmış. Nakit akışları bir önceki çeyreğe göre azalmış. Ancak yine hala pozitif bölgede, negatif bölgede değil. Yatırım yapmış mı rutin dışına çıkan? Evet arkadaşlar, rutin dışına çıkan bir yatırım gözüküyor. Şirket yatırım yapmış. Bunu bir köşeye yazın. 244 milyonluk bir çıkış olmuş. Bu da öz kaynakların %23'üne denk gelen bir yatırım gözüküyor şirkette. Bu da iyi bir şey tabii yatırım yaptığı için. Stoklara bakalım. Stoklar %9.85 oranında azalmış. Yabancı para pozisyonuna bakalım. Yabancı para pozisyonu 66 milyondan 177 milyona çıkmış. O da öz kaynakların %17.11'ine denk geliyor. Dövizdeki yukarı yönlü hareket şirkete kısmi olumlu etkisi olur arkadaşlar. Evet, etkinlikler çok da kötü değil. Fena değil. Sıra geldi faaliyetlere. Evet, şöyle bir bakın arkadaşlar. Şu 4 çeyreğe bakın. Sonra da şu 4 çeyreğe bakın. Ne görüyorsunuz? Bak en düşüğü 37. Burada ise en yükseği şu anda işte bir 34 değil mi? Yani 60'lı seviyede geziyormuş. Demek ki işler geçen sene göre pek de iyi gitmiyormuş. Ama biz yine bir kıyas yapacağız. Hasılat geçen yıl bu zamanlar her 100 liralık öz kaynaklarıyla %70.51 hasılat yaparken şu anda bu oran 34.25'e gerilemiş. Yarı yarıya gitmiş. Ama bir önceki çeyrekten iyi. Tamam, Allah var. Bir öncekinden iyi ama bir yıl öncekine göre ciddi bir düşüş var. Peki FAVÖK'a bakalım. FAVÖK geçen sene 16.95'ten 0.30'a kuşa dönmüş. Bir önceki çeyrekte 3.80'miş. FAVÖK her iki çeyrekten kötü olmuş.
Net kâra bakalım. Net kar 23.64'ten 3.95'e gerilemiş. Bir önceki çeyrek 5.66'ymış. Bu da kuşa dönmüş. Değil mi? Hasılat, sadece hasılatta bir önceki çeyrek artma olsa da hem FAVÖK'te hem net karda ciddi oranda her iki çeyrekten olumsuz olmuş arkadaşlar. Geçen yıl bu zamanlar çeyreklik %64 büyürken şu anda bu oran 6.37'ye düşmüş. Bir önceki çeyrek 9.33'müş. Bu da her iki çeyrekte kötü olmuş. %2.42 oranda da bir değerlendirme yapmış arkadaşlar. Gelelim yıllık büyümeye bakalım, yıllık ne olmuş yıllık büyüme. Geçen yıl 101'miş. Şu anda da 101, 103.4. Bir önceki çeyrek 97'ymiş. Bu her iki çeyrekte aslında stabil sayılır arkadaşlar. Değişen bir şey yok sayılır. Çok hafif bir artma var. Tarihsel çarpanlarla cari çarpanları kıyaslayalım. 5 yılın en düşük FK'sı 3.84'müş. Şu anda 6.05, en düşüğün 1.58 katı. 5 yılın en düşük piyasa değeri defter değeri 0.49'muş. Şu anda 1.27. O da en düşüğünün 2.60 katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi 57.69 ki oldukça yüksek bir rakam. Bunun 2'yi geçmemesi lazım. Bu çok çok yüksek bir rakam arkadaşlar. Halka açıklık 58.80 ama halka açıklığın tamamını satın almak için gereken miktar 775 milyon gibi cüzi bir para, yani çok yüksek bir para değil. Dolayısıyla salt bilançoyla hareket edeceğini iddia edemeyiz. Çünkü birkaç tane cambaz, borsa cambazı buraya girip istediği gibi cirit atabilir arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Fiyat hareketine bakarsak 16.16 zirve fiyatı zirvesinden %32.55 aşağıda. Geçen yıl bilanço geldiğinde 12.15'miş, oradan da %10.3 aşağıda. Bu en son bilanço 9.85'miş. Oradan 10.7, 12 gitmesi iyiydi ama bu da kabul edilebilir. Buradan alan parasını korumuş enflasyona karşı diyebiliriz. Kazanmış diyemeyiz. Sevgili arkadaşlar, şu anda fiyat 10.90, bakalım ne olur. Şimdi şirkete getiriler üzerinden bir değer biçeceğiz. Soyut bir kavram, somut bir kavram değil. Gidip şirketin mal varlıklarını falan ölçmüş değiliz. Getiriler üzerinden. Şirketin getirisiyle faiz getirisini kıyaslayıp şirkete bir değer biçeceğiz. Eğer bu geçmişteki veriler tekrarlansaydı büyüme 68.8'e kadar düşseydi bile biz yine aynı şeyleri konuşacaktık. Değil mi? Şu andaki fiyatın 10.90'ın ideal olduğunu söyleyecektik.
Hatta fiyatımız 16.37 olsaydı bile, bakın 16.37 olsaydı bile, değil mi? Bak şu fiyatla da yine normal olduğunu söyleyecektik. Çünkü getiriler eşit olacaktı değil mi? Evet. Ama bu bilanço neyi gösteriyor arkadaşlar? Geçmişi gösteriyor. Geleceği göstermiyor. Peki biz ne yapacağız? Geçmiş verilerden hareketle geleceği tahmin etmeye çalışacağız. İşte o da burada yapıyoruz arkadaşlar. Evvela geçmişte ne tahmin etmişiz, ne kadar hata yapmışız onu öğrenelim. Bakın bir önceki çeyrek ben 9.16 defter değeri beklerken 8.55 gelmiş. %6.7 benim beklentimin altında gelmiş. Ben de bu kadar yanılmışım. Beklentimin altında gelmiş yani. Şimdi defter değerimiz 8.55. Mevcut büyümemiz, çeyreklik büyümemiz de 25.84. Ama ben defter değerini yine abartılı bir şekilde inşallah olur 9.98 bekliyorum. Ancak büyümesinin 16.73'e gerileyeceğini düşünüyorum. Nereden düşünüyorsun? Ya işte bütün hasılat düştü, FAVÖK düştü, net kar düştü, öz kaynak büyümesi düştü. Excel'e bu talimatı verdiğinde Excel sana bunu çıkartıyor arkadaşlar. Yoksa kafamdan çıkartmış değilim. Dolayısıyla tahminen büyüme de aşağı yönlü olacakmış. Fiyat 10.90, benim bulduğumda 11.01 değeriymiş. Ne zamanki değeri 72 gün sonra. Bunun içinde ne var? 72 günlük faiz var. İşte sen bu 72 günlük faizi buradan çıkaracaksın. O zaman anlık değeri bulacaksın. Oradan da iskonto yapacaksın. Artık 5 yaparsın, 10 yaparsın, 15 yaparsın. Onu da sen bilirsin. Ancak bir şeyi ne yapmalısın? Ucuz almak zorundasın değil mi? Yani bu gelecekteki değeri buradan faizi çıkaracaksın. Ekstradan da bir iskonto isteyeceksin. Şirket alım seviyesinde değil arkadaşlar. Neden? Çünkü bu değer 72 gün sonraki değer. Bak. 72 gün işte ne yapar? Ya %10 düş işte bunu ne yapar? 10 lira falan yapar değil mi? 10 lira bunun değeridir. Şu anki değeri. Oradan da iskonto yap. %10 yaparsın, %20 yaparsın. Artık onun kararını sen vereceksin. Sevgili arkadaşlar. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Ancak şunu da iddia etmiyorum. Bak fiyat yarın taban yapar, taban yapar, gider gelir. Böyle bir iddiam yok. Fiyatla ilgili hiçbir öngörüm yok. Hiçbir şey de gitmez demem.
Parası olan birisi bunu alıp götürür, istediği yere götürür. Benim derdim bu değil. Ben trader değilim. Değer yatırımcısıyım ve değer yatırımcısı olarak hiçbir şeyin değerinin üstünde almam, değerinin altında alırım. Ve şu anda bu şirket şu anki fiyatıyla ve gelecekte 72 gün sonraki faiz fiyatıyla değerinin üstünde. Dediğim gibi 10 lira falan olsaydı değer derdim. Oradan da iskonto isterdim. Artık işte kararı siz vereceksiniz. Bir sonraki bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.